Efendim herkese merhabalar. Tayfun ben sizlerleyim. Bugün dedemizin yanında Gates of Olympus'tayız. Birazcık otospinlerle, birazcık free spinlerle şansımızı deneyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden hızlıcından bir otuz otospinle bakalım şansımızı denemeye başlayalım. Çok güzel, boş geçmedin dede. Helal olsun. Bravo. Bir de uzatırsan orayı mükemmel olur biliyor musun? Uzat bir de orayı. Senin canın sağ olsun. Ver bakalım. Otospinleri tamamen ısınmak adına açıyorum bu arada. Çok fazla kazancından vesaire bir beklentim yok. Ama bugün dedenin birazcık keyfi yerinde çarpıp çarpıp duruyor. Böyle bir yüzümüzü güldürecek hareketlerde bulunuyor. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Birkaç tanesini böyle boş geçer. Güzel yirmi verdi. Hadi biraz daha. Asıl vurgunu free spinlerden yapmayı planlıyorum bu arada. Çok fazla bir şeyim yok derken adam sekiz x verdi bir anda. Bu performansını free spinlerde de bekliyorum senin dayı. Güzel. on sekiz otuz spinimiz kaldı. Bakalım fish de fena gitmiyoruz şu anda. Dediğim gibi eğer free spinlerde de böyle olursa mükemmel olur. on liralık bahislerle gireceğim bu arada. Nispeten ufak bir kasam var, üç bin lira civarı. Güzel. Bayağı bir boş geçmedi şu an. Verdiklerinde de çoğunda oynadığımızı geri kazandık. Bakalım ama bu sefer oynadığımızı geri kazanmanın çok daha fazlasında gözüm var. Dediğim gibi free spin'e girip böyle bir vurgun yapıp çıkmanın peşindeyim. Bakalım. Ama hadi. Ah, güzel. Bak çok boş geçiyorsun. iki, üç. Üçünü de verdi. Güzel. Daha da güzel. Hadi. Ben çarpar diye beklemiştim. Kaldırmadı elini. Evet. otuz spinleri bitirdik dediğim gibi çok da böyle kötü geçmedi. Ama dediğim gibi asıl vurgunu şimdi free spin'den bekliyoruz. Hadi bakalım.
Ver bana direkt başlayayım. Evet hadi. Güzel, ilk oyunu boş geçmedi. Ver. İkiyi de boş geçmiyoruz. Ama çarptığın elden de bir şey vermiyorsun sen var ya. Güzel, on beş verdi. Güzel. Kırmızıdan bir verir mi bu oyun? Mavi verdi. İki çarpan var. Çok güzel. Of. Güzel. Bir daha çarp şimdi. Helal be. Tertemiz oldu ortalık. Oha. Ah. Çok iyi be. Çok iyi be. Of. Hadi sana dedem. Helal sana dedem. Kaldı daha sekiz free spin'imiz. Hadi devam et be. Hadi devam et, güldür bizi be. Güzel çarptım bir daha. on birde toplam çarpan var bu arada. Ama kaç oyundur boşa gidiyoruz. Güzel, sekiz verdi. Çarpanımız da var. Güzel güzel. İlk oyundan verdiğimizi çok güzel verdi dede, sana helal olsun. Güzel. Bir de çarptı burayı. Helal. Of. Bir de morlardan alır mıyız şimdi? Olsun ama bir beş x daha verdi dedem ya. Hiç beklediğimden bile çok daha iyi oldu şu an. Gel biraz daha. Gel biraz daha. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hiç hız kesmeyeceğim. Direkt bir free spin'den daha, bir vurgun daha yapıp çıkacağım. Hiç hızımı kesmiyorum. Gel biraz daha. Demin yaptım, bu sefer de yaparsın sen. Kaldır ellerini, o mübarek ellerini öpeceğim. Ver. Güzel. Bir beş x daha çarptık. Ama her çarptığın elden de boş geçmiyor. Of. Çok iyi. Çok güzel çarpıyor bu oyun. Bu oyun dedenin keyfi çok yerinde, beni de çok mutlu ediyorsun. Güzel. beş yüz yirmi sekiz de bu oyundan aldık. Bakalım daha on bir free spin var. on iki de toplam çarpan yaptık. Hadi ver biraz daha. Güzel. Güzel. Boş geçmemesi bile önemli şu an. altı x verdin, oyundan bir şey verseydin be. Hadi.
Hadi son üç kaldı. Son bir güzellik daha yap bana. Son bir güzellik daha yap bana. Çok güzel. Bir daha çarp orayı şimdi. Bir daha çarp. Güzel. on dört x'e ve altı yüz yirmi üç de bu oyundan aldık. Bakalım daha üç free spin'imiz kaldı. Ki hadi son free spin. Buradan da bir şey çıkmadı da bin iki yüz kırk dört de buradan aldık. Çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu. Kasayı ikiye katladık. Hemen şimdi buradan bir otuz free şey, e, auto spin'le daha şansımı denemek istiyorum. Gel biraz daha. Birazcık bir sakinleyelim ya. Birazcık bir sakinleyelim. İki oyun çok güzel verdi bize. Güzel. Birazcık bir sakinleyelim. yirmi bir tane kaldı. Veriyorsun. Otospinler de çok keyfi yok dedenin ya. Free spin bekliyor. Çok fazla gelmiyor bize. sekiz verdi. beş x de burada var. Ah be, bir tane daha versen tadından yenmez de kırk da çok güzel olur. Gel biraz daha. Güzel. Hadi. on tane otospinim kaldı. Hadi. Güzel. Birazcık hızlı hızlı geçiyorum. Hadi. Güzel. Ya dedem sen benim yüzümü bugün çok güldürdün. Ben durmayacağım. Bir free spin daha atacağım videonun sonuna doğru. Gel bakalım neler geliyor. Hadi. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok. Boş geçmiyoruz. Of, çarp bir de burayı şimdi. Bence çarp artık burayı. Allah seni kahretsin. on bir free spin kaldı. Hadi.
Güzel. Güzel. Çok iyi. Bir de mordan ver şimdi. Güzel. Gel biraz daha. Bak çok sönük kalıyorsun bu el dayı. Güzel. Devam ettir biraz daha. Çok iyi. Çarpanla falan çok da bir şey çıkmadı. Gel bakayım. Şu son üç free spin'e yakışır. Bak güzel başladık. İşte buradan. iki yüz yirmi beş de buradan. Güzel. Güzel, hiç fena değil. Hiç fena değil. Hadi son oyun. Yap bir güzellik. Helal olsun. Güzel, bir iki yüz otuz da buradan aldık. Güzel. Bu oyundan da yedi yüz yirmi yedi kazanç elde ediyoruz. Bir yaklaşık iki bin lira falan kar ettik. Efendim benden bu kadar. Bu oyundan da aynı zamanda artık bu kadar olsun. Dedeyi de çok fazla yormayalım. Efendim hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.